Zemin lav.
Saçmalık, eminim ki.
Ha ha ha. Ama sona kadar hayatta kalan Çilin Çili kazanacak.
Bacon, yardım etmelisin. Zıpla, başaracaksın. Oh.
Kimse beni yenemez. Ben parkur ustasıyım. İzle bunu. Aa!
Salaklar, Brain Rot'u ben kapacağım. Hadi ama.
Ule rule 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 beni koruyacak. Hata.
Planların işe yaramaz.
Bir yol buldum, güvendeyiz. Harika iş Dexter.
Çekil yolumdan şişko.
Ne? Neden yaptın?
Sus. Şimdi dediğimi yap ya da köprüyü lavlara atarım. Sen mavi saçlı çirkin adam.
Ben mi?
Evet aptal. Bana o ballerino lololo'yu ver.
Ama sadece bu brain rot var.
Hızlı yoksa lavda öleceksin.
Tamam, işte burada.
Sıra sende Zoomy.
Ne istiyorsun?
En büyük sırrını söyle.
Bilmiyorum.
Söyle kanka, lav yükseliyor, zamanımız yok.
Tamam, gizlice Indraçan'ı seviyorum.
Ne? Hadi abi.
Ha ha ha, ne harika arkadaşsın. Sıra sende Peppa Pig. Bana tüm Robux'larını ver.
Ama hiç Robux'um yok.
O evet. Bugün Bricks King turnuvasında bir sürü kazandığını biliyorum.
Birinin yardıma ihtiyacı var gibi.
Lütfen Bacon. Robux hakkında şaka yapıyordum.
Yardım etmeli mi?